Değil.
Harbi uçarım sana bak. O kolyeni kopartırım.
Ya Orto görüyorsun ne kadar samimiyetsiz, ne kadar ciddiyetsiz bir konuşma sergiliyor, görüyorsun değil mi?
Gördün mü bak ne kadar sen. Ne oldu aşık tane sana?
Ha, ha.
Abi siz hanımefendi üzerine
Konuşturmayın şunu ya.
Lan gözünü aç lan git otuz bir çek.
kışkırttınız ya. Siz yaptınız. Abi siz abi siz siz var ya hanımefendi üzerine kışkırttınız.
Konuşma lan, sen gözünü aç. Obez, gözün açılmıyor lan.
Yani bunu siz yaptınız, o değil.
Aşkım dinlemiyorsun sen de beni savunmuyorsun ya.
Saygıyla burada karşılayacak.
Ya dostum gözünü aç, gözünü aç artık Orto.
Seni savunuyorum.
Ezdirme şunu kendine, yeter.
Ben burada zaten seni savunuyorum. Ne alakası var?
Sesini mesele
Şimdi ben arkadaşlar bakın dinleyin. Tolga abi özür dilerim. E, Can abi özür dilerim. Benim değerli arkadaşlarım biliyorsunuz.
Estağfurullah.
Şimdi bu kızla ciddiyiz. Bu kız benim manitam ama evleneceğiz. Tamam, bunu sana söyledim. Tolga Bey'le de dün konuştuk. Kızı aldık. Abi kıza demedi laf kalmadı. Bu bir kere ayıp.
Lan her gün biriyle evleniyorsun zaten sen.
Haydi bu, abi ne olursa olsun ne olursa olsun benim
Manyak mısın amına koyayım?
ya sen.
ne olursa olsun benim kız arkadaşım dediysen istersen sokak çocuğu da olsa yani bir berduş de olsa sonuçta benim adıma benim için saygı.
Korkma. Ben evden çıkıyor muyum oğlum? Sen ne saçmalıyorsun? Sen beni ne zaman görüntülü arasan evde değil miyim? Ne saçmalıyorsun sen ya?
Bir tanem anlamıyorsun.
Lan nasıl kabin memuru değil misin sen? Dışarı çıkıyorsun işte.
Şu an izindeyim.
Ve o se...
İzindeyim kanka. Ne saçmalıyorsun sen?
Sen çalışınca kabine giriyorsun.
Evdedir evde hep evde.
He.
Sen ne olmuş?
Belki kabinde erkeklerle görüşüyorsun.
Uçak kanka ne yapıyorsun?
Abi benim benim kız arkadaşım
Harbiden bay değil.
Ya.
lütfen saygı gösterin ikiniz de özür dileyin.
Kardeşim ben özür dilemiyorum. Bu kızı kovar mısın buradan?
Abi sen özür dileyeceksin. Benim kız arkadaşım dileyin. Özür, özür dilemek zorundasın.
Dilemiyorum kardeşim. Ben bu kızdan özür dilemem Çingeneden.
Konuşma lan. Sen de Adanalısın oğlum. Sen nereden geldin lan?
Benim benim bu evliliğe razım yok kardeşim. Razı değilim.
Ben de ben de razıyım.
Ben bir şey söyleyeyim.
Razı.
Gel. Lak lak lak.
Bak ikiniz de ikiniz de bak ikiniz evde kalmışsınız. Kimse size bakmıyor diye kıskanıyorsunuz. Bu bir. İkincisi ben ikiniz de düğünüme davet edeceğim. Bu iki. Ama Cumhuriyet altını gelmeden de gelmeyin. Bak göreceksiniz.
Vay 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 vay. Çeyrek
Şimdi sen bize bir dakika niye zayıf noktamızdan vuruyorsun?
Göreceksiniz. Net bilgi bıraktım burada. Net bilgi. Bak Can Bey kesinlikle.
Zayıf zayıf noktamızdan niye vuruyorsun sen bizi?
Da- bak ben şey gönder Amerika'ya davetiye göndersem gelemezsin dolar gönderebilirsin değil mi?
Ya siktir git, ne davetiyesi ya?
Ne?
Kağıt gönderilir mi Amerika'ya?
<laughs> Kulak.
Boş boş konuşma ya.
Kıskancın.
Vallahi.
Nerede tanıdığın var Amerika'da senin? Boş boş konuşuyorsun. İki yıldır yok bulacağım edeceğim.
Davetiye göndereceğim ben sana. WhatsApp'tan göndereceğim sen rahat.
Ajanlarını getirdin bana. Bana bir tane ajan göndermiştin Korto, hatırlıyor musun?
Ben WhatsApp'tan göndereceğim.
Dövdüm onu.
WhatsApp'tan sana göndereceğim.
Dövdüm onu. Ajanını dövdüm.
Sen rahat.
İndirdim ajanını.
Ya tövbe estağfurullah.
Sen hiçbir şey, hiçbir şey de yapamazsın.
O ajanını indirdim senin.
Ben söyleyeyim.
Gülfer kaç yaşındasın sen? Gerçek yaşını söyler misin?
Sapık herif.
Gerçek net yaşını.
yirmi bir olacağım Ocak'ta.
Ama bak kimlik, kimliğini göster bize. İnanmıyoruz biz senin yirmi bir olduğuna.
Abi kapat.
Şimdi kabin memuru peki kaç dil biliyorsun sen şimdi?
Abi hayırdır abi? Polis misin?
İngilizce ve Fransızca.
Kimlik sorgulasını yapıyorsun Tolga abi.
Fransızca biliyor musun? Konuş bakayım be.
Ya yallah ya, ne konuşacağım size?
Ne?
Ya yarram ne Türkçe konuşamıyorsun ne Fransızcası amına koyayım.
Konuşma lan. Aynı yeri şivesini taşıyoruz oğlum. Sen Adanalı değil misin?
Konuş bakayım bir Fransızca. Sen Fransızca nereden bileceksin? Fransız çikolatası bile yememişsindir lan sen.
Dangalak ya.
Bu Dubai çikolatası yemiş abi.
Boş boş yalanlar söylüyor olmadığın karakter.
Ya konuşma bir ya. Ne dangalak
Gece konunda kalıyorsun.
Bir renk renk
adamlarsınız ya.
Konteyner evde kalıyorsun ya.
kontrol.
Nuri kim oğlum?
Renk kontrol, renk kontrol.
Can abi sana bir şey söyleyeyim. Tolga abi özür dilerim.
Salak.
Bak ikinize de saygım var. Kesinlikle ben sizi kimseye değişmem. Bunu biliyorsunuz. Şimdi yılbaştan sonra bizzat ben kız arkadaşım ziyaretine gideceğim. Tamam mı? Bak video kanıt olarak ben ikinize de gö- Bak.
Oğlum salak mısın sen amına koyayım ya? Lan kız arkadaşın nereden oluyor senin bu?
Ya ne saçmalıyorsun ya? Ne demek bu fark?
Yok ortada bir şey lan, yok yok. Kendini kandırma.
Ya Orto.
Abi biz zaten sabaha kadar özelden konuşuyoruz. Anasıyla da ben konuşuyorum.
Lan sabaha kadar konuşuyorsun, sapıklıktan konuşuyorsun.
Orto gözünü aç artık ya. Gözünü aç ya.
Düzgün konuş bak, yapma.
Orto gerçekten gözünü aç artık.
Abi sen bir şey desene ya, ben sinirlendim yine ya. Harbi sinirlendim yani.
Ya, ne böyle Orto ya? Ya bu kadar saf olma ya.
Ya kes sesini ya.
Gözlerini aç artık Orto, gözlerini aç.
Abi gözlerim kalsın ama şimdi sizin bir hanımefendiyle nasıl konuşacağınızı bilmiyorsunuz.
Tam çingene ya. Kandırmış çocuğu ya.
Bak saygı göstermek zorundasınız.
Ben senin neyini kıskanıyorum lan, bir dakika lan sus lan.
Benim benim kız arkadaşım saygı göster. Ben sizin ekip arkadaşlarınızım. Ne olursa olsun tamam mı? Saygı göstermek zorundasın.
Lan konuşma, Asabinin geçen anasını avradına sövdün.
İşte o yüzden böyle geride kalmışsın. Senin kulağın nerede? Duyamıyor ki arkadaş. Duyamıyor ki. Kulağın nerede bunun? Kulağın içi bir temizdi arkadaşlar. Tabii elektrik faturanı, su faturanı ödememiş diye suylar kesik abi. Düştü almıyor. Şu anda kulağı içi hepsi dolu arkadaşlar. Pis dolu. Bir peçeteyle bir şey.
Orto geçen gün elektrik kesintisi yaşadın. E, e, elektrik paranı ödedin mi kardeşim?
Ya birader bunların ikisini de siktir edelim, gönderelim evlensinler ya.
Bence de ya. Bence.
Bana da bundan sonra yazma, ben evleniyorum bana altın tak. Duymayayım ha, görmeyeyim. Bana yazma bu saatten sonra.
İstemez zaten.
Kaybol lan.
Niye bu kadar kıskandın?
Yasaklayacağız.
Çık,
Niye?
Bu eleman sevemez.
kandırmışsın çocuğu.
Tamam o zaman seviyorsan TikTok'u sil.
He silin lan TikTok ikinizde.
Alakası yok.
Hadi ikiniz de silin TikTok'u hadi.
Siktirin gidin evlenin lan.
Sileriz lan. Size ne lan?
Alakası.
Bak sil hadi sil hadi.
Alakası yok. TikTok'u bak.
Sil TikTok'u.
TikTok'u
Sensin lan.
Ya yarram şu an sana eskort ısmarlasam gidersin amına koyayım, kızla evleneceğim diyorsun ya.
bak.
Yapmaz öyle bir şey.
Şerefime gitme.
Ya ne yapmaz ya, nerede be abazanın teki bu ya.
Bak yemin ederim gitme. Bak bu kızın TikTok'a bak.
Ya siz manyak mısınız? Yapmaz diyorum ya.
Bak TikTok'tan ben davet ettim, anladın mı? TikTok kullanmasına ben müsaade ettim.
Tamam gecelik eskort tutacağım sana bugün.
Sen tutsan da ben gitmem. Emin ol.
Ya yalan söyleme be.
Vallahi
İçindeki o ben senin şeyini biliyorum.
o, o senin
Benim ağzımı
Ya
işin, o benim
açtırma
abi
işim değil.
şimdi.
O senin işin, o
yapma bak, yapma.
Ağzımı
Abi yapma.
benim işim değil.
açtırma benim.
Orto renk kontrol.
O senin işin.
Abi şu renk kontrolü deyip durma şey gibi, anons gibi.
Ya ne dangalak bir adamsın. Sen de bir kapat çeneni, cümle kur ya.
Düzgün konuş, düzgün konuş. Ne kadar saygısız küstahsın sen ya.
Konuşma lan.
Düzgün konuş lan.
Bu Korto bir şey soracağım lan.
Sen de git lan. Ayyaş.
Yıkıl.
Bunun ablası falan var mı bunun?
Var.
Kaç yaşında?
Ama ben bir şey söyleyeyim. Eğer ki sen eğer ki düzgün bir insan olsaydın, tamam mı?
yirmi altı.
Düzgün bir insan olsaydın ben sana bir şey söyleyecektim ama neyse burada olmaz.
Ha. Abi sende de bir daha o kırmızı ışığı yapma, tokadı yersin vallahi yandan.
Biz sabahtandır, sabahtandır kızı sadece kıskanıyorsun.
Bunun ablası kaç yaşında birader? Yaşlıdır ya.
İki tane var. Bir tane yirmi altı, bir tane yirmi üç.
yirmi üç.
Orto o zaman seviyorsan bu kızı sa- saçını sıfıra vur kanka.
Tolga abi, Tolga. Tolga abi yirmi altıyı sen al.
Abi zaten kız arkadaş.
yirmi sen.
Ya saçlarıma dokunmayın ya.
E, hatırlıyor musun? Can abi ben Can abi dur dur. Ben şimdi ortak yolu bulacağım. Hatırlıyor musun?
Saçını kes aptal herif. Düğüne çıkacaksın.
Ya saçmalamayın.
Can abi hatırlıyor musun? Sen bir
Annem böyle
Ha.
ara
beğeniyor.
Saç tıraşı ol, damat tıraşı ol. Cinlendirme beni.
Annem böyle beğeniyor.
evleneceğim. İnadına, bunu inadına evleneceğim. Bak sen göreceksin.
Nasıl annem böyle beğeniyor ya?
Ben hepinizi de mahcup edeceğim.
Evet annem böyle beğeniyor.
Bak göreceksiniz. Abi ben sana
Nasıl aile lan? Hobbit mi lan bunlar?
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Lan ne böyle, ne organlarını mı alacaksınız adamın?
Ya ne diyorsun ya sen?
Porto seni öldürecekler kardeşim, haberin olsun. Ciddi söylüyorum. Bak harbi ciddi söylüyorum.
abi ben sana
Kalbini alacaklar senin.
Ee, çok özür dileyerek şey e, Can sözünü kestim de. Sen hani dedin ya bizim düşmanımız diye kızda bak ha bak P K atıyor şu an gör.
Evet, Güven'e mahkeme yazıldı şu an. Ee, dört bin T L'ye kadar para cezası şu an Güven'e.
Bak hani düş, düşman diyordun ya kanka bu kızdan.
Ve, ve Apache Mustafa ile date. Apache Mustafa ile date gelecek. dört bin T L unutturmayın, yazdım abi, unutturmayın.
Gördün mü?
<clears throat> Neyse abi ya, e, ben bunaldım ya. Var mı isteğiniz?
abi özür dileyin. İkiniz de özür dileyin.
E, niye özür diliyoruz kardeşim?
Kız arkadaşım gönlünü alın abi. Kalbi kırıldı. Yanlış bir ter tercihte olduğunuz için özür dileyin abi. Benim arkadaşım değil misiniz?
<laughs> Ya orta komedi gibi adamsın yemin ediyorum.
Ben böyle mi değer veriyorum size?
Hala anlamıyor musun ya?
Bir saniye, ben bu şekil mi size değer veriyorum?
Anlamıyor musun ya?
Sen Türkiye'nin neresindesin şu an?
Hayır hayır, ben bu şekil mi değer veriyorum yani? Bu şekil mi ben sizin getirdiğiniz arkadaşlarına bu şekil?
Türkiye'nin neresindesin şu an sen?
Doğu Beyazıt, Ağrı Doğu Beyazıt.
İstanbul'a gelme şansın var mı? Uçak biletini ben keseceğim.
Abi İstanbul'a değil, ben Türkiye'nin yarın istesem her yerine giderim.
Horto, Horto hayır.
Sıkıntı yok.
Horto düşme. Düşme.
İkiniz de, ikiniz de özür dileyin. Yani benim arkadaşımsınız değil mi? İkiniz de bak.
Horto. Ya ne,
İkiniz de benim arkadaşımsınız. Yani bu kadar insanlar içinde,
Bu ses ne ya?
ne boşsun ya.
bu kadar insanlar içinde beni...
Kanka gülüyorum gül, yani güldürüyor komedi filmi gibi ya.
Boş.
Ne?
Abi, Tolga abi dinler misiniz?
Sen mi açtın o sesi abi?
Tolga abi, Tolga abi. Tolga abi bir dinler misiniz?
Tolga abi ışığı kapatsana abi.
Hayda.
Şimdi benim kız arkadaşımdan derhal özür dilemenizi isterim abi ikinize de.
Kapat abi ışığı. Komple kapat. Bir daha o efektlere basma abi. Kaç yaşında adam.
Kukla lan. Kukla.
Birader siktirin gidin evlenin, benden uzak durun ya.
Kes sesini be.
Hadi, Hadi görüşürüz.
Sen bu kafayla çok kalacaksın evde. Sen bu kafayla daha çok kalacaksın. Vallahi bak.
Aynen aynen kalacağım. Abaza herif seni iki ay sonra postalayacak.
Bir, bir hanımefendi de bir, bir hanımefendi gönlünü daha almayı başaramıyor.
Primini kassın. Seni kullanacak, elindeki evini alacak. Aptal bunlar kabin memuru mu olur?
Sen var ya, sen var ya işte fil herif, fil
Şu tipe bak.
Can görüşürüz
herif. Sen bak.
Dolmuş muavini bu. Dolmuş muavini. Salak kandırmış seni.
Sen bir hanımefendi gönlünü almayı daha başaramıyorsun.
Can.
Ben daha ne diyeyim sana?
Ya ne boş boş konuşma, çık git şuradan ya. Kafayı yemişsin. Abazalıktan kafayı yemişsin. Gördüğün kızla evleneceğim diyorsun. Çek git lan şuradan.
Düzgün konuş.
Sen rahat, sen, sen rahat ol.
Üç günden beri kızlarla date'e çıkıyorsun ya.
Doğru kişi buldun ve evleneceksin. Tamam sen.
Abazalıktan kafayı yedin iyice ya.
Bak düzgün konuş. Yapma şu adama şöyle.
Böyle yapsın yapsın. Sen dur yapsın.
Bak beni bir daha uyarma ha. Boş boş uyarılarını al kendine sakla. Tamam mı?
Abaza abaza konuşan sensin oğlum. Ne saçmalıyorsun?
O çingene hayatını da al buradan çık hadi kardeşim.
Ya konuşma lan.
Sanki bana, sanki bana nerede ya doğmuş, nereden gitmiş ya?
Sen bu adamla şimdi date yaptın değil mi? Senin kliplerini her yerde paylaşacağız. Ee, bu adamla ship olduğun için. Arkadaşların da görecek.
Seve seve.
Ha, o kadar bitik bir hayatım var yani. Bu prime ihtiyacım var.
Eh, idolüm sensin diyelim.
Değil mi? Bitik bir hayatım var.
O, e,
İdolüm sensin.
Yazık.
orta, orta,
Acıyorum lan sana.
Ben sana acıyorum bak.
bak orta dikkat et.
Çok acıyorum.
O ne? Ağır yaşamlar.
Utandım senden.
T L C'si, bir şey söyleyeceğim.
Vallahi utanıyorum.
T L C'yi bilsen izlesene.
Midem bulandı senden, midem.
T L C.
Buradaki insanların hepsi de midesi bulanıyordur şu an seni gördükleri için. Biliyor musun?
Benim daha çok